Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yaptığım ufak bir çalışmadan bahsedeceğim. Bunu aslında okulda yaptığımız bir çalışma bu ve okulda çeşitli görüntüler alıp tek kol dizüstü koparma ile tek kol yerden koparmanın kinematik analizlerini karşılaştırdık. Bu ne demek? Vücudun çeşitli yerlerine markerlar, yani eklemlerine markerlar yerleştirdik. Markerlar dediğim şey işaretleyici diyelim. İşte atıyorum omuz eklemine koyduk, işte dirsek eklemine koyduk ve el bileği eklemine koyduk gibi çeşitli yerlere yerleştirdik. Böyle 7 tane yer var. Ayak ucu, ayak bileği, diz, kalça, omuz, dirsek ve el bileğine markerlar yerleştirdik. Bu hareketleri yaparken görüntü aldık. Video formatından görüntü haline getirdik. Yani resim haline getirdik. Sonrasında bu resimlerin tek tek bu koyduğumuz markerlardan konumlarını bulduk. Yani dünya koordinatlarında nerede onları bulduk ve her kare geçtiğinde bu konumlar tabii ki yer değiştiriyor. Ve bu konumlar üzerinden hem eklemlerin açısal hızlarına hem açılarına, yani hangi açıda bir hareket yapmış bunları gözlemledik. Üye açılarına baktık. Bu tabii bu işlemi yaparken aynı zamanda şöyle eklem açılarını da görüyorsunuz. Çeşitli açılar var. Bu açıları yaptık. El bileğinin hızına baktık. Dikey ve yatay eksende, yani yatay eksen dediğimiz bu, yani vücudumuzdan uzaklaştığı veya vücudumuza yakın olduğu kısım. Dikey eksense yukarı veya aşağı doğru diyebiliriz. Buradaki hızlarına ve ivmelerine baktık. El bileğine bakmamızdaki sebep bara en yakın eklem olduğu için ve barla hızının hemen hemen aynı olduğunu varsaydığımız için hani barın ne kadar hızlandığını oradan da görebildik. Tabii boş barla yaptık ama bütün gücümüzle tabii ki yaptık. Çekimde de ben yer aldım. Onun dışında vücut kütle merkezlerinin konumları ve dikey ve yatay eksendeki hızlarını Excel tarafından hesapladık. Şimdi bunu neden yaptık? Ona gelelim. Burada çeşitli grafikler elde ettik. Saniyede bu arada 250 kare çeken bir kamera kullanıldı. Yani her karede 0.004 saniyelerinde çekim yakalandı. Böyle böyle gidiyor. Toplamda 352 kare çıktı. Ve bu 352 karenin de hepsine bakılarak bu değerleri elde ettik. Şimdi sırayla bakalım.
El bileğinin hızlarına bakalım. Yatay eksendeki hızlarına bakıyoruz. Dizüstü koparma gördüğünüz gibi mavi olan ve turuncu olansa yerden koparma. Gördüğünüz gibi yatay eksende yerden koparma ile dizüstü koparma arasında çok büyük bir fark yok. Sadece yatay eksende çok daha fazla barın vücuttan ayrılırken, yani geriye giderken çok daha fazla hızlandığını, yani bu ne demek? Yerden koparma yaptığımız zaman barı arkaya kaçırma olasılığımız daha yüksek diye yorumlayabiliriz. Çünkü daha fazla hız kazanıyor ve dolayısıyla arkaya getirip dengesiz hale gelmesi çok daha muhtemel oluyor. Buradan böyle bir yorum çıkartabiliyoruz. Ve dikey eksendeki hızlarına baktığımız zaman bu durumda da şöyle bir durum var tabii. Yerden koparma yaptığınızda tek hamlede yerden kestiğiniz için kat edilen mesafe daha fazla olduğu için bar daha fazla hızlanıyor. Yani el bileği daha fazla hızlanınca bar da hızlanıyor. Baktığınız zaman çok daha fazla. Burada saniyede 4.20 metre bölü saniye hızındaymış. En yüksek hızı. Sonrasında düşüyor. Evet, diğer grafiklere bakalım. Şimdi vücut kütle merkezlerinin konumlarının ve hızlarının karşılaştırılması. Asıl değinmek istediğim nokta burası. El bileğiyle aynı şeyi gösteriyor aslında. Baktığımız zaman diz üstünden yaptığımız hareket burada başlarken burada bitiyor. Yani aslında çok daha küçük bir alanda, yani x ekseninde, yani yatay düzlemde, yani barı ne kadar uzaklaştırdığımı buradan ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Diz üstünden yaptığım zaman çok daha az uzaklaştırabiliyorum. Ve yine baktığımız zaman diz üstünden yaptığım zaman çok daha yukarıya uzanabilmişim. Yani yukarı daha fazla sıçrayabilmişim. Yani bütün eklemlerim daha fazla açılmış. Yani diz eklemim işte tam ekstansiyon olmuş. Yani tam düz bir şekilde olmuş. Dirsek eklemim tam düz bir şekilde olmuş. Hani buradan baktığımız zaman şuradaki en yüksek kısım bunu gösterebiliyor. Fakat yerden koparmada tabii ki daha aşağıda başlayacak. Öne eğilmiş bir şekilde bekliyoruz. Buradan başlayıp en yükseğe geldiği nokta vücut kütle merkezinin bu noktaymış. Yani diz üstünden çok daha aşağıda. Bu ne demek? Eklemlerimiz yeteri kadar açılmıyor. Yani tekniğimiz biraz daha kötü oluyor. Kötü yapabiliyoruz. Formumuz bozuk değil ama tekniğimiz biraz daha kötü anlamına geliyor. Buradan şunu çıkarabiliriz. Bir aşağıdaki hızlarına da baktıktan sonra bunu söyleyeceğim tekrar. Burada mavi olan yerden koparma, turuncu olan dizüstü koparma.
Burada neye bakıyormuşuz? Dikey hızlarına. Dikey hızları bütün vücut kütle merkezinin konumlarından yola çıkarak hesaplandı. Ve de bakıyoruz ki yerden koparmanın hızı çok daha fazla. Gördünüz. El bile değil, barın hızından bahsetmiyorum. Vücudun hızından. Yani vücudun ani kalkış hızından saniyede 2 metre bölü saniye kadar hızlanmışız. Dizüstü koparmadaysa gördüğünüz gibi daha az bir sonuç var. Fakat daha hızlı aşağı düşmüşüz. Yani dizin üzerinden hemen altına giriş hızımız çok daha fazla gözüküyor burada. Evet, hız olarak baktığımızda teknik olarak dizüstü koparma, evet doğru. Ama hız olarak, güç olarak yerden koparma çok daha fazla. Tabii yerden koparmanın yatay hızında da, yani yine söylüyorum, vücudumdan uzaklaştırdığım hız, şu alanda yaptığım hız çok daha fazla. Bu ne demek? Biraz daha problem demek. Çünkü barı vücudumuzdan daha fazla uzaklaştırma olasılığımız oluyor demek. Buradan şunu tavsiye edebilirim. Yeni başladıysanız veyahut da koparmayı geliştirmek istiyorsanız ilk etapta diz üstünden yapılan çalışmalarla başlayabilirsiniz. Çünkü diz üstünden yaptığınızda gördüğünüz gibi grafiklerde de teknik çok daha düzgün. Sonrasında oturttuktan sonra hızınızı, tekniğinizi yerden koparmayla çok daha yüksek ağırlıklar kaldırabilirsiniz. Buradan bu sonuca ulaşıyoruz ki bu tek kol koparma, hani çift kol normal bir koparma snatch olsaydı çok daha farklı bir şey göreceğimize eminim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.